Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan özel yüzme havuzlu, özel otoparklı lüks bir villa tanıtımı için geldik. Gerçekten bölgenin en kaliteli işçiliğiyle yapılmış harika bir villa. Sinan kardeşime teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Biz şimdi hep beraber evi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Tabii Miraç Emlak olarak elimizden geldikçe her köşesini, her noktasını siz değerli dostlarımızla paylaşmak istiyoruz. Aynı zamanda kaçırdığımız bir yerler olursa da yorumlar kısmından bizi uyarırsanız memnun oluruz. Anında da cevaplandırırız. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi panjurlu olan bölge otopark alanımız. Yani uzaktan kumandayla panjurunu açıp aracınızı evin bahçesine kadar götürebilirsiniz. Aynı zamanda burada araçsız geldiğinizde de yaya giriş kapımız var. Yaya giriş kapıdan içeri girmiş olacaksınız. Şimdi yaya giriş kapısından geldiğimizde gördüğünüz üzere otopark alanımız ve ön tarafta da çok güzel bir yüzme havuzumuz mevcut değerli dostlar. Tabii iki adet bitişik nizamdır bunlar. İkisi de yola bakıyor. İkisinin de girişi tamamen mustakil. Yani mustakil tadında bir ev almış oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Tabii geniş bir alana sahip, yani veranda alanı. Sinan kardeşimle beraber şöyle etraflıca dolaşmak istiyorum. Tabii toprak alanını çok kullanmamış. Burada 60'a 120 yarım at kalebodurlar döşenmiş. Bahçe alanı bu tarafa düşünülmüş değerli arkadaşlar. Limon çamları ve limon ağacı düşünülmüş. Arka tarafta da güzel bir veranda alanımız var. Bayağı kullanışlı, geniş bir alana sahip. Tabi istenilirse pergüle vesaire atabilirsiniz. Aynı zamanda ısı pompasının yeri de buraya düşünülmüş. Dalmaçya malzemelerle montalama sistemi yapılmış. Üzerine dekoratif sıva kullanılmış ve grenli boya kullanılmış. Bölgenin en güzel villalarından bir tanesi değerli arkadaşlar. Ben videoya başlarken şöyle demiştim, açık mutfak demiştim, aslında kapalı mutfak değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak bir villadan bahsediyoruz. Hakkınızı helal edin. Değerli dostlar, içeri girdiğimizde Sinan kardeşimle beraber geldiğimizde güzel bir antre alanımız var. Yani koridor alanımız. Tabii bina yeni, farkındaysanız çelik kapının üzerinde bile jelatinler var. Vestiyer alanı buraya düşünülmüş. Vestiyer alanı gelecek. Ayrı mutfak demiştim. Biz hemen salon kısmına geçelim. Salon kısmına geldiğimizde 60'a 120 porselen seramik var. Karşı tarafta ahşap görünümlü televizyon ünitesi düşünülmüş. Beyaz led ışıkları, spot lambalar gayet güzel, gayet kullanışlı. Sürgülü kapı verilmiş havuz alanına çıkış için değerli dostlar. Bu da ayrı bir hava, ayrı bir görüntü vermiş. Aynı zamanda burada da iki tane çift açılımlı, yani hem üstten açabileceğiniz hem yandan açılabilecek camlar kullanılmış ışık aydınlatma için. Gayet kullanışlı bir salondan bahsediyoruz. 4 oda, bir salon, ayrı mutfak.
Tekrar özür diliyorum. Videonun başında açık mutfak demiştim. Ayrı mutfak olduğunu tekrarlamak istiyorum. Tabi devam ediyoruz. Burada merdiven altında gördüğünüz üzere bir şeyimiz var. Yani çamaşır makinesinin yeri falan dizayn edilmiş. İstenilirse buraya bir kapak, bir dolap kullanılır. Kapalı bir şekil hal alır. Tabi buradan da mutfak kısmına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Lake malzemelerle mutfağımız yapılmış. Mutfaktan da veranda alanına çıkış verilmiş sürgülü kapı. İki dolap arasında led ışıklar verilmiş. Cam seramikler kullanılmış. Siyah granit tezgahımız mevcut. Set üstü ocak, davlumbaz yeri, siyah granit evye, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı hazır. Aynı zamanda televizyon sistemleri mevcut. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Bitmedi değerli arkadaşlar. Burada ekstradan bir şey daha göstermek istiyorum. Giriş kısmında, yani salon mutfaktan sonra gördüğünüz üzere giriş kısmında da çok güzel bir banyo alanımız var. Hem şeffaf temper camla duşakabin, çift açımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı, Hilton dolabı hakikaten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Triplex villa değerli dostlar. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. İki renk seçeneklerinden güzel granit basamaklarımız var. Kare korkuluklardan korkuluklar yapılmış antresit renginde. Tabi sensörlü spot lambalarımız mavi şekilde yanıyor. Gene aplik lamba kullanılmış. Üst kata çıktığımızda güzel bir antre alanımız var değerli arkadaşlar. Tabi burada hem giyinme odalı hem ebeveyn banyolu odalarımız da söz konusu. Birinci odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Birinci odaya geçtiğimizde vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları gördüğünüz üzere alçı çalışması var. Nişler kullanılmış. Beyaz ve mavi led ışıklar verilmiş. Geniş bir odaya sahip. Aynı zamanda şuradan bir balkon alanımız var. Fransız balkonun hemen karşısında karşıya çıkıp balkon alanımız söz konusu. Hemen televizyon sistemleri falan hepsi döşenilmiş hazır. Kapımızı kapatıp şöyle giyinme odalı demiştim değerli arkadaşlar. Şöyle böyle bir giyinme odamız söz konusu değerli arkadaşlar. Tabi buraya dolap gelecek. Dolaplardan donatılacak. Burası giyinme odalı. Aynı zamanda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Şöyle <coughs> banyonun içerisine girelim. Banyonun içerisine girdiğimizde gördüğünüz üzere şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Gene çamaşır makinesi yeri, termosifon yeri, aynı zamanda tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açımlı vasıtas pencere. Gayet kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Fiyatını söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel evimizin fiyatı 8 milyon 500 bin Türk lirası. 8 milyon 500 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Buradan birinci odamızı tanıttıktan sonra koridor kısmından devam ediyoruz. Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamızda ebeveyn banyolu aynı şekilde vavyen şeklinde döşenilmiş.
Gene nişler kullanılmış. Mavi ve beyaz led ışıklar, spot lambalar değerli arkadaşlar, gayet kaliteli. Ön tarafta Fransız balkon, hemen ebeveyn banyolu demiştim. Yerlerde Çamsan'ın laminat parkesi döşenilmiş. Sinan kardeşim banyoyu da sizlere göstersin. Banyoların genelde işçilikleri hemen hemen aynı şekilde dizayn edilmiş. Bütün kapı ve pencerelerde panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Kalt mülkiyetli ve iskanlı değerli arkadaşlar. Birinci katta iki odamız var. Birisi hem ebeveyn banyolu hem giyinme odalı. Birisi de ebeveyn banyolu. Şimdi üst kata doğru çıkıyoruz. Merdiven kovanda gene led ışıklar verilmiş. Mavi renklerden gene spot lambalarımız mevcut. Üst kata çıktığımızda güzel bir sürgülü kapı var terasa çıkış için. Yani iki tane odamız var bu üst katta. Her iki odada da yatan olabildiği için hemen buradan terasa çıkışımız söz konusu. Üçüncü yatak odasına geçelim. Fazla açmak istemiyorum. Yatak başları gerçekten güzel düşünülmüş. Her yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Nişlerle süslenmiş, mavi led ışıklarla otomatik panjurlarımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi burası Fransız balkon değerli arkadaşlar. Caddeye cephe, 4 oda 1 salon, ayrı mutfaktan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Burada da bir genel banyomuz var. Sinan kardeşim orayı da kameradan sizlere böyle detaylı bir şekilde göstersin. Gene duşakabin, Hilton dolap ve tuvalet alanı söz konusu. Terasa çıkmadan hemen dördüncü yatak odamıza geçelim değerli arkadaşlar. Bütün odalarda vavyen şeklinde düşünülmüş. Yani yatak başları nişlerle, mavi led ışıklarla düşünülmüş. Gördüğünüz üzere gayet geniş, kullanışlı. Her odamız 16 metre ve 20 metre kare arasında değişiyor değerli arkadaşlar. Dediğim gibi kalorifer sistemleri döşenmiş. Her odada da telefon, televizyon sistemleri hazırlanmış. Lüks bir villadan bahsediyoruz. Şimdi teras kısmına çıkacağız değerli arkadaşlar. Bölgenin en güzel villalarından bir tanesi. Teras kısmına çıktığımızda gayet güzel, geniş, ferah bir terasa sahibiz. Görmüş olduğunuz gibi 60'a 120 porselen seramik döşenilmiş geniş bir terasa sahip. Tabi Bordex malzemeden pergolesi yapılmış, spot lambalar verilmiş, terası yıkamak için musluk atılmış, aynı zamanda ince düşünülmüş, güzel düşünülmüş. Buraya da mutfak tezgah yerlerine hazırlanmış, elektrik tesisatları vesaire gayet güzel kullanışlı bir şekilde, yani ihtiyaç duyduğunuzda böyle karşı tarafta gördüğünüz üzere şey yapabilirsiniz. Yani katlanır camla kapatıp burayı da yaşam alanı yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, giyinme odalı, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı Kaliteli bir işçilikle yapılmış sıfır lüks bir villa tanıtımı için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villanın fiyatı 8 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 8 milyon 500 bin Türk lirası. Fiyatımızdan ilgili de ciddi pazarlığımız söz konusu. Didim sınırları içerisinde takasımız söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.